Öncelikle malzemeleri alacaksınız. Markete gidiyorsunuz.
Soğanı unutmayın.
Hepiniz aynı anda. 5 dakikalık süreniz var. Buyurun.
Çık şuradan ya. Beceriksiz. Ya sakin olun, 5 tane malzeme var.
Titreme. Titre Kadir.
Niye?
Ayten abi bir izin verin. Sakin ol.
Oğlum döküldü hepsi ya.
Sakin ol.
Sakinim.
Kanka heyecanlandım seninle olunca. Bak her şeyi döktüm.
Buğday nerede?
Tamam aldım.
Dolapta.
Ben onları bir alayım.
Badem.
Anadolu yemeğini onunla mı alıyorsun? Elinle al.
Niye?
Ya korkuyor çünkü.
Niye? Murat Kadir'den korkuyor diye.
Ya Kadir Allah aşkına ya. Git işine ya. Titre Kadir.
Dur bakayım.
Ne oldu? Bizim oğlan bitti, titrek Kadir mi oldu?
Ya aynen bizim olan bir... Niye oğlum sen kendi karakterini yansıttın işte bak bu hafta.
Ayıp oğlum sana, ayıp ayıp.
Abi siz niye böyle atıştınız?
Ruşa eline
He?
Badem nerede?
vicdanına koy, bana mı ayıp Kadir'e mi ayıp?
Yani evet Kadir ayıp
Bizi satan kim?
He?
ediyorsun kanka.
He?
Ruşen.
He.
Kadir bazen ne konuştuğunu biliyor mu Ruşa?
Bizi satan kim Ruşen?
Bazen tamam sakin olun.
Bilmiyor. Kadir ne konuştuğunu bilmiyor.
İkiniz de haksızsınız.
Arzu'yla arka planda kulis yapan kim Ruşa?
Ya sen
Takımını
Abi ikiniz de
demişsin.
satan kim
haksızsınız.
Oğlum
Ruşa?
Ne alıyorsun?
sen demişsin, sen demişsin. Beni takımına al diye.
Kardeşim sen sattın.
Arzu da güçlüyü almak istedi, beni aldı, anladın mı?
Sen misin güçlü?
Demek ki sizin dostluğunuz bu kadarmış kardeşim.
Evet benim güçlüyüm.
Ne alıyorsun sen başka?
Çiğci Murat.
Güzel olur mu kekik?
Ha?
Güzel olur mu kekik?
Çiğci Murat.
Kekik alacaksın tabii Ruşa.
Niye?
Ne kaldı?
Başka bir şey yok, hadi gidelim.
Murat benim malzemelerimi mi takip ediyorsun gene her zamanki yaptığın gibi?
Un yeter mi ya?
Kadir.
Yarışmacıların malzemelerini mi takip ediyorsun?
Ha Kadir ha.
Ben un biraz daha alacağım ya.
Aldın mı her şeyi Ayten?
O kekikler dolapta mı?
Abi fazla malzemeye ne gerek var ya?
Ayten aldın mı?
Aldım.
Çık çık hadi.
O bana da verirsin o kekiklerden, olur mu?
Ya siz niye beni bırakmıyorsunuz, ben bir geçeyim buraya.
Kadir,
Abi çıkın, ben
Veririm veririm.
şunlardan alayım çünkü iki dal bir şey alacağım.
özel bir şey alacağım ya.
Ne alacaksın sen ya?
Ne alacaksın Ayten abla?
<laughs> Limon alacak abi, ne alacak?
Abi gidin hadi ya. Ya hadi gidin Ayten
Ne atacak?
Limon zest yapacak.
abla, hazırsın.
Ben gidiyorum zaten, tamam.
Kardeşim sana ne?
Ruşa sen de çık abi.
Hadi kanka. Ne alacaksın sen? Aa, buğday düşünün.
Özel bir şey alacağım. Kadir çıkar mısın?
Hayır kardeşim, malzeme bakıyorum. Çıkmıyorum ya. Ne alsam başka, ne eklesem?
Ya bir şey almayacaksın, boş boş bakıyorsun. Bir şey unuttunuz abi. Git buradan.
Hayır abi. Gitmiyorum.
Gider misin?
Gitmeyeceğim. Sürem var. Sana ne?
Ya gitsen oğlum.
Sürem var kardeşim.
Kadir.
<laughs> Limon zest atacaksın oğlum, senin özelin ne?
Sana ne?
Senin özelin ne olabilir? Hayal gücüm buraya kadar. <laughs>
Ha Kadir ha ondan. Tamam git abi, istemiyorum seni.
Abi istekle değil, süreyle.
Git. Git hadi ya.
İşini yap.
Git.
Dur ya, bir şey daha alacaktım ben. Ne alacaktım? Şeker yerine pekmez kullanıyoruz.
Sarımsağını aldım. Oraya koydum, hiç fark etmedi. Çünkü neden? Kadir titriyor. Çok heyecanlı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.